Gönlümüzden geçen faizlerin düşmesi. Çünkü gerçekten sizler de bu sektörlerin içinde görüyorsunuz, konuşuyorsunuz. Biz de sahadayız, görüyoruz. Çok zorlanıyor. Konkordatolar, normal şirketler, konkordato olmayıp da ya ben bile kendim söyleyeyim mesela bir örnek. Biriyle bir iş yaptım ve para almam lazım ve bilinen gayet <laughs> parası da olan biri. Finans departmanı bir türlü parayı ödemiyor mesela. 3 ay ödemedi. Yani 3 ay ödememesinin mantığını ben biliyorum. Parasız değil çünkü. Orada 3 ayda işte 100 bin lirada 12 bin lira faizden para kazandı.
Faiz.
Aslında bana 100 bin lira vermek zoruna gitti. Şimdi bu şekilde 88 bin lira verdi. Yani bunu herkes yapıyor.
Evet.
Düşünsenize benim de bir yere ödemem var.
Tabii.
Ben de orada kameraman arkadaşa o programla ilgili veya başka bir arkadaşa ödemem var. Bu sefer ben de o parayı alamadım da ki ben yapmıyorum prensip olarak. Hani herkesin parası varsa elimde vermekten yanayım. Ama benim de ondan alacağım parayı oraya vereceğimi varsayarsak bu sefer ben de kameraman arkadaşın parasını veremiyorum. Kameraman arkadaşının parasını veremiyorum. O kameraman arkadaş belki evinin ne tamire gelen elektrikçinin parasını veremiyor. Elektrikçi ham maddeyi aldığı yerin parasını veremiyor.
Herkes alacaklı, herkes borçlu.
İşte faizin yüksek olması böyle bir bela.